Herhalde hepimizin ortalama ona yakın karakteri var. Oynadığım işte Dada oynuyorum, Lavinia'sını bir bayan karakteri oynuyorum, Romeo Juliet'te Romeo'yu oynuyorum.
Romeo Juliet'te
Romeo, aa Romeo.
Evet.
Juliet, Romeo bu arada.
Evet, e, ama sarışın oluyorum.
<laughs>
E, tabii içimde bir e, sarışın bir erkek varmış, onu hissettim o oyunda.
Sarışın ol, peruk takacaksın, sarışın olacaksın ha.
Hani o nasıl bayanı bulduysa ben de sarışın olabiliyorum orada.
<laughs> Sarışın.
Sarışın bir tarafın var mı?
E, var.
Kılıçlar falan var mı böyle hani dönemin?
E, evet evet dönem e, zaten kılıç koreografimiz var.
Çok iyi.
E, genelde değil mi? Üçün, üçünde de Kemal'le zaten çarpışıyoruz tabiri caizse.
Hı hı.
E, tiyatronun sahibiyim, patronuyum. E, böyle günü kurtarmak için toplanmış bir topluluk. Dertleri biraz para kazanmak e, tabiri caizse. Zaten onun vermiş olduğu biraz da cahil e, cesaretiyle başladıkları yer finalde hiç ilgisi olmayan bir yere geliyor.
Cahil cesareti. Öyle mi?
Tabii tabii hiç o çok sürpriz
Sürpriz var sonunda.
Evet.
var, evet. Ya aslında biraz e, oyuncuların düştüğü, e, meşhur olmak ya da e, bir an önce kısa yoldan e, parayı kazanmak isteyen oyuncuların düştüğü aslında trajikomik bir durumu
Hı hı.
Evet.
karşı şey anlatmış oluyoruz.
Kendini ispatlama
Kendini
Kendini
çabasından doğan
ispatlama çabası.
ispatlama çabası, evet.
bir komedisi.
Aslında bilgileri yok ama biz diyorlar bir saat içerisinde bütün karakterlerini
Aynen öyle. Evet.
Anladım.
oynarız Shakespeare eserlerinin.
Aynen öyle.
Fikirsizler biraz aslında. Yani fikirsiz.
Fikirsizler ve araştırmadan ama bir şeyler çıkıyor o şekilde.
Hı hı.
Ama keyifli.
Ama fikirli olduklarını iddia ediyorlar.
Keyifli, evet.
Tam bir güldürü festival.
Tam tiyatro keyfinin
Evet.
Bu konuda çok
olduğu bir oyun.
Sevgili izleyiciler, keşke oyunun tamamını size ulaştırabilsek ama böyle bir şansımız yok.
iddialıyız.
Biz görüntü olarak vereceğiz sizlere. Gelip izlerseniz inanın mutlu olacaksınız. Peki arkadaşlar, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Keyifle izleyeceğiz sizlere. Başarılar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Şimdi kostümlerinizi giyeceksiniz, bayan olacaksınız, erkek peruklar takılacak.
Evet. Evet.
Evet.
Aksesuarlar havada uçuşacak.
Aynen. <laughs> Kolay gelsin diyeyim.
Aman evde dedirmeye
Aynen.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
İyi seyirler sevgili izleyiciler.
İyi günler. Teşekkürler.
Gel ey sessiz gece. Yumuşak ve sevecen gece gel. Getir bana Romeo. Ay dadım geliyor. Ne haber dadı? Ay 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 ay. Tamam hadi gir. Ee, bu kadar mı acımasız olur bir tanrı? Kimin aklına gelirdi Romeo gitti, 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 gitti. Bana işkence çektiren şeytan, ne hakkım var buna? Sadece cehennem böyle bir azap çektirebilir. Vah gitti Romeo, dağ gibi Romeo gitti.